İki parçayı cıvata, somun ve rondela ile bağlama.
Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere iki parçayı cıvata, somun ve rondela ile nasıl bağlandığını anlatmaya çalışacağım. Şu cıvatamız, bu somunumuz, şu rondelamız. Cıvata, somun ve rondela. Bu da iki tane parçamız. Bu iki parçayı cıvata, somun ve rondela ile bağlayacağız. Bağlamak için önce iki parçamızı da boydan boya deleceğiz. Deleceğiz ama kaçlık deleceğiz. Elimizdeki cıvatanın kaçlık olduğunu bileceğiz. Farz edelim bu cıvatamız diş üstü çapı 12 milimetre olan metrik 12 bir cıvata. Dolayısıyla buradaki delikleri 12'den daha büyük bir matkapla deleceğiz. Çünkü cıvatamız buradan rahatlıkla geçsin diye. Yani bu metrik 12 bir cıvata ise bunun diş üstü çapı 12'dir. Biz burayı 12,5 milimetrelik bir matkapla deleceğiz. Daha büyük matkapla delersek çok boşluk olduğundan bağlama iyi şekilde olmaz. Dolayısıyla iki parçamızı münasip bir matkapla deldikten sonra şimdi bağlantıyı nasıl yapacağını göstereceğim. İster cıvatamızı üstten aşağı takarız, isterse alttan yukarı takarız. Deldiğimiz yere cıvatamızı taktıktan sonra rondelamızı koyuyoruz, yani pulumuzu. Ondan sonra da somunumuzu da el yordamıyla hafif sıktıktan sonra anahtar yardımıyla güzel bir şekilde sıkıyoruz. İşte görüldüğü gibi şeffaf bir camda daha rahat görülsün diye yaptım. İki tane parçamızı cıvata, somun ve rondela ile bağlantısı bu şekilde oluyor. Sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.